Merhaba. Makyaj malzemelerimi nerede sakladığımı biliyorsunuz. Blogu uzun zamandır takip edenler biliyor. Tekrar yayınlamam istendi son durumunu. Son durumundan itibaren pek bir şey almadım. Daha çok cilt bakım malzemeleri daha çok eklendi makyaj dolabıma. Ama yine de bir göz gezdirelim. Şu anda videonun başlangıcından itibaren gördüğünüz yer büyük aynamın, daha büyük gösteren aynamın ve çok kullandığım, her gün çok kullandığım makyaj malzemelerimin olduğu yer. Örneğin mesela Bath and Body Works'ten mum almıştım. Onlardan bana böyle mumluk cam kap vermişlerdi bir sürü. Ben de bu şekilde kullanmak istedim bir tanesini. Mesela Estee Lauder'ın bu ikili farını her gün kullanabiliyorum diyebilirim. Artık elim çok alıştı. Kahverengi yeriyle gözlerime kontür yapıp beyaz yeriyle de aydınlık veriyorum mesela. Daha sonra Dior'un Lip Maximizer olarak geçen gloss'unu çok kullanıyorum. Çünkü çok güzel bakım yapıyor. Nars'ın son çıkan ince uçlu eyeliner'ı çok işime yarıyor. Çünkü alt kirpik dibine sürdüğüm, çektiğim bütün kalemler akıyor ama bu likit eyeliner akmıyor. Ben de bu şekilde bir çözüm buldum. Estee Lauder'ın kapatıcısı, likit kapatıcısı her zaman favorimdir. Too Faced'in Lip Injection'ını zaten aslında bütün buradaki olanların tanıtımını yapmıştım. Ama en son yaptığım Lip Injection'dı Too Faced'in. Her gün kullanmasam bile burada duruyor. <laughs> Bu da Yves Saint Laurent'in bana en son yolladığı parfümü Manifesto. Çok beğendim ve her gün kullandıklarım arasına geldi. Benefit'in Erase Paste kapatıcısı. Yoğun bir kapatıcısı ama güzel bir kapatıcı. Stila'nın eyeliner'ı çok severek kullanıyorum. Bir de Yves Saint Laurent'in bana yolladığı kalem vardı, göz kalemi. Hiç kullanmadım. Kullanmak için burada bekletiyorum. Göre'nin likit eyeliner'ını çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Kullanıyorum. Biraz tuzlu fiyatı ama ben çok seviyorum ve hemen de bitmiyor. Yine de bayağı bitirmişim. Yani bayağı derken kullanım olarak Stila ile birlikte kullandığım için. Burada Too Faced'in Lava Gloss göz kalemi var. Onu da severek kullanıyorum. Her gün kullandığım bir şey değil ama kullanıyorum. Armani'nin kremi var. Hiç kullanmadım. Bir gün kullanmak ümidiyle. <laughs> Bu da arkadaşımın bana doğum günü hediyesiydi. Kendisi yaptı bu dışını. İçine pamuklarımı koyayım vesaire koyayım diye ve içini sırf şekerle doldurmuştu. Çok tatlı bir görüntüydü. Ben de MAC glosslarımı koydum. Yine şeker gibi bir görüntü oldu böyle.
Hani size bir öneri olabilir dekoratif olarak. Hem de MAC glosslarım biraz aşağıdaydı bu dolapta. O yüzden böyle yukarıda bir görüntü oldu. Benim her gün kullandığım ürünler bunlar çoğunlukla. Böylelikle videonun ilki bitmiş oluyor. Görüşmek üzere.